Ankara seçimi itiraz etti o.
He.
Ankara mesela şimdi
Sen şimdi ne oldu? Sen eşin de oy vermedin mi?
böyle vermedi, demokratik dönem daha oldu.
Nasıl? Bir şey demedin mi akşam? Bana niye vermedin?
Yok mu? Ya ben de kendi kendime attım onu. Gittim seçimi.
Kime oy verdin? Evi muhtara mı oy verdin?
E, o bir herkese verdi, bana kimse vermedi.
Allah Allah.
Bak Ankara kadar yazı gönderdi.
Nasıl muhtar aday oluyorsun? Karı bile oy vermiyorsun ya.
Karım ben, ben çocuk babasının karı bile oy vermiyor. Demokratik bir kişi mi koyuyorsun? Herkes öyle demokrat olacak. Sonra seçim sana verirsin de diyemezsin. Öyle mi? Diyemezsin.
He tabii.
Diyemezsin yani.
Ama hiç oy alamadın ya. Bir, bir.
Anlamadı, bir aldı, bir oylama ne kadar bastı bak görüyor musun? Pazar için seçim kurulu beni reddetti. İtiraz ettim seçimi. Ankara Sadi Güven yazı gönderiyor bana.
Şimdi bir sakin konuş, yavaş.
Normal konuş. Tamam öyle konuş, öyle konuş.
Sakin yavaş.
Öyle konuşsun
Şimdi bir
Yavaş, yavaş.
da.
saniye, şöyle açıklayayım.
Adamın stili o.
Heh, yavaş.
Seçim oldu, yüz on yedi oy diye muhtar aldı, bir oy ben aldım.
Heh.
Bir defa. Muhtarlık oldu. Fakat ikamet altı ay dolmadığından muhtarlıktan düştü. İkinci seçim oldu. Tekrar ben daha yeni aday oldum. İkamet o muhtar bunu herhalde doldurmuştu.
Evet.
Ben bir oy aldım, o yüz on yedi oy aldı. Muhtarlık aldı mazbatayı. İtiraz ettim. Pazartesi seçim kurulu. İtirazını reddetti. Diyoruz itirazınızı reddine altı ay.
Sen niye itiraz ediyorsun? Muhtar orada oturmayı mı diye.
Oturma dedi, ikamet şartı yerine getirmediğinden itiraz ettim.
Ha.
Tekrar Ankara, merhaba Ankara. Sa ah, hoş geldiniz hocam.
Başkanımız.
Sadi Güven'e gönderdim.
Muhtar adayımız. Hangi köyde?
He he, Özgürköy.
Seninle bir daha tanışmıştık ama bilmiyorum, konuyu hatırlamadım.
He, Özgürköy. İtiraz ettim bak yazım geldi sana dedim ki oyumu almışsın gelmedi.
Bak bak bir şey diyeyim sana. Bunun uşağının adı nedir biliyor musun? Mustafa Kemal Atatürk.
Çünkü ben Türk Cumhuriyeti'nin ikametli dahi vazifem Türk istiklal ve Cumhuriyeti kurmaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene. İyi akşamlar sevgili seyirciler. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ü görüşme yapıyor. Rize bölgesinde Doğan Haber'e yansıma olmadı sevgili seyirciler. Haberin doğru dürüst yapılacağını ve en bir şekilde çalışmayacağını söyledi.
Ama bir çaresiz suyu.
Az sonra. Hayırlı efendim, burada hoş geldiniz efendim. Hayırlı bir şey mi istediniz acaba? Bir haliniz var mı acaba? Hani keyfiniz iyi alır, öyle görüyorum ama maalesef moraliniz bozuk görüyorum. Ne oldu acaba? Maddi yönden yoksa manevi yoksa bu kriz yoksa Türkiye seni mi etkiledi kriz acaba? Nasıl abi? İyi akşamlar efendim. Cumhurbaşkanı Turgut Özal merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın suikast girişimi yapıldı sevgili seyirciler. Peki faili meçhul cinayet bulundu mu? Ne olacak? Ozan'ın acaba neden öldü? Bir faili meçhuldeki cinayet meselesi mi sevgili seyirciler? Peki Muhsin Yazıcıoğlu helikopter kazasında ne oldu? Helikopter düşürüldü mü sevgili seyirciler? Şimdi seçim var.
Sen evli misin?
Efendim?
Evli misin?
Evliyim, beş çocuk babası.
Karı sana nasıl duruyor?
Oy bile vermedi, oy bile, bir oy aldı, oy bile, oy, oy.
Muhtar adayı olmuş. Karışım vermedi.
Demokratik budur, laik düzen budur, hukuk düzeni budur. Kanun maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nin İslam ülkesi olan Doğu'da ve Güneydoğu'da milli bayrağımız, milli kültürümüz, her türlü tedbir aldığımız zaman neden Türkiye Cumhuriyeti hala muhalefet üzerine muhalefet yapıyor? Çünkü artık geleceğin hükümeti olarak, geleceğin başbakanı olarak devlet düzeni getirerek adil, ekonomik refah düzeye çıkması için Başbakan Recep Tayyip Erdoğan başkanlık sistemiyle uğraşıyor.
Yedi düştü bir de ondan başlıyoruz. Müslüm muhtar adayı olmuş, karısını da vermemiş ha. Tamam sakin ol, sakin ol, tamam.
Kanun ve kanunsuzluk buyuruyor.
Al, al kardeşim al.
Tamam sakin ol.
beş
Ses, seslerin açıldı da rahat rahat bağırırsın.
Baksana. Sakin, sakin ol.
beş yüz elli milletvekili
Seslerin açıldı.
Tamam sakin ol da.
maalesef trilyonlarca para harcanıyor. Bu ekonomik krizde nedir?
Tamam tamam. Sen al çayını.
Yaşa!
Tamam sakin ol.
Ekonomik maalesef
Yaşa!
Çayını ne sıkıştırdı ya?
trilyonlarca para gidiyor.
La tamam dur.
Seçim propagandası yapılıyor. Ekmeğimiz suyumuz içiliyor. Türkiye'nin dünyaca milyarlarca para harcanıyor.
Sen, sen, sen nereye?
İsraf denilen nedir?
Hangi oy, oy vereceğiz?
Bu israfımızın ondan sonra ekonomik
Ya bir bağırma da tamam.
Selman dur da Selman.
kriz. Maalesef Türkiye had safhasında. Herkeste bir Mercedes,
Dur da dur dur dur.
Bak bak dinle dinle.
herkeste bir telefon, herkeste bir bilgisayar vardır.
Patron
Bu ne demektir?
Bak abi dinle de.
Sen nereye? Sen...
Osmanlı'nın torunları olarak ecdadımız meşhur hale gelene kadar,
Ne Osmanlısı? Baksana.
Yani o doğru, doğru.
Türkiye kazana kadar edecektiler.
Bir dinle beni.
İşte Çanakkale şehitleri.
Ha bunu bir dinle abi.
Bir dinle beni.
Buyur.
iki bin dokuzda yapılan seçimde aday oldun, bir tane oy aldın, o da kendine oy verdi.
Yok. Ah bile. Kendime güvendim.
Sen iki bin dokuz yılında yapılan seçime iki bin on üç yılında itiraz ettin.
Evet ettim abi.
Üç sene, beş sene ne bekledin?
Efendim?
beş sene ne bekledin itiraz etmedin?
İtiraz ettim mi? Tamam.
Niye, ne bekledin? dört sene bekledin. Niye seçimden sonra itiraz etmedin?
İtiraz. Seçimde sonra itiraz ettiğim için seçime reddetti beni. Bak abi.
Senin itiraz e,
Bak burada itiraz ettim, reddetti beni.
Sen kime baktın?
Hazır yüksek seçim, hazır seçim kurulu.
Yok.
yok. Niye diyorum dört sene bekledin itiraz
Kardeşim de orada.
Ha sen de bana bak.
etmek için?
Tamam tamam tamam.
Nasıl yani?
Sen itirazını ne zaman yaptın sen?
Bir doksan dokuz'a yaptım itirazı reddetti.
Ha, reddedildi, ondan sonra bir daha itiraz ettin.
Bir iki sene sonra bir daha yaptım.
Tamam, anladım.
Anladın mı?
Anladım.
Ettim yüksek seçim, Y S K dedim. Hani burası bizim
Anladım, anladım.
O
Anladım.
işimiz bir şey değil.
çay, çayını soğutma çayını.
Tamam. Ankara'ya geldi, Ankara'ya yaptım.
Ali abi çay ver de.
Şimdi nasıl olacak bu işler? Evet başta aldı.
Şeyden başla, Osmanlı'dan başla.
Osmanlı.
Osmanlı Devletimiz.
Bağır.